Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fernbus'tayız yine. Sabaha karşı bir yolculuk yapacağız. Karlı böyle buz gibi bir hava. Bu sıcaklarda iyi gider diye düşündüm. Yalnız hava çok aşırı karanlık. Yani saat 8 aslında oyunda. Ama nedense böyle acayip bir karanlık var şu anda. Hiçbir şey görmüyorum. Evet. Giremiyorum şu anda araca da. Girdim galiba. Oturdum mu bilemiyorum. Neredeyiz şu anda bilemiyorum gerçekten. <laughs> Acayip karanlık. Arka tarafa gitmişiz ya. Nasıl gittik buralara ya? Anam yukarıya çıkmışım. <laughs> Ben diyorum bu karanlık ne? Sürücü koltuğuna oturduk. Nasıl bir anda karanlık oldu dedim ya. Neyse. Aracımızı şöyle hemen kontağını açalım ki biraz aydınlatalım etrafı. Oh, çalıştı da. Hemen şöyle ışıklarımızı yakalım. Güzergahımızı açalım. Neredeyiz? Tabii ki onu göstermem lazım. Rennes'deyiz arkadaşlar. Fransa'dayım hala. Fransa'da hala gezemedik yani bütün hepsini bitiremedim. Rennes'den Tours diye yeni bir şehrin kilidini açacağız. Mersinlilere özel bugün 33 numaralı bir şey aldım. Ne deniyor ona? Güzergah numarası. 33 aldım onu ki hani böyle Mersinlilere bir şeyimiz olsun diye. Buradan bütün Mersinlilere de selam olsun. Okuma ışığı, yolcu ışığı, yolcu ışığı. Duyuruya gerek yok. Yolcu monitörü. Bence herhalde hazırız. Şöyle orada kapımızı da güzelce bir kapatalım. Oh, kapının kapanma sesi de efsane yani. Şimdi şuradan bir yerden çıkacağız diye tahmin ediyorum. Ha evet, şurası hemen yol. Frene bastık. El freni de indirdik. Hadi bismillah deyip yolumuza çıkıyoruz. Bakalım uzun bir yolculuk mu olacak? Yoksa çabucak gidecek miyiz? Tek elimle şöyle kullanıyorum maalesef. Aa güzel. Yol verdi dayı. Eyvallah müdür. Kornamız da böyle. Aa silecek. Silecek bu muydu? Evet. Silecek de açalım birazcık. Yani çok lazım olmuyor aslında silecek ama. Evet. Bugün herkes bir yol veriyor ya, ne oldu? <laughs> Kötü bir durum mu var? Bana söylemediğiniz bir şey mi var? Şimdi nereden gideceğiz? Burası çıkış oluyordu. Şuradan şöyle. Aa, bir dakika dur dur dur. Bir dakika, yanlış yaptık.
Burası şey, araçların girişi. Otobüs değilsen buraya girme diyor. Biz otobüs. <laughs> O yüzden sıkıntı olmaz herhalde şöyle girsek. Hemen yolcularımızı alalım. Hızlıca gideceğiz. Zaten 11 mi 12 mi yine yolcu alacağız. Yani şunu bir arttırmadılar. 50 kişilik falan otobüsümüz var. Hala 10 tanecik yolcu alıyoruz. Tamam, mesela bazılarını biz yapmayalım. Hani herkesin biletini biz burada kontrol etmeyelim. Ama en azından bir şey olsun yani. Kalabalık olsun ya, bu ne? Oo. Bunun şeyleri arkadaydı. Vallahi niye bu kadar karanlık ya? Sizde bu kadar karanlık mı gözüküyor bilmiyorum ama ben neredeyse görmüyorum yani. İnsanları da görmüyorum. Neyse şuradan başlayalım.
Hallo, fahren Sie in meine Richtung?
Nerede?
Ciao. Hallo, fahren Sie in meine...
Evet.
Cool.
Mahlzeit. Könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen kaufen?
Abicim sen bilet mi istiyorsun? Tours da en aşağılarda ya.
Danke.
Evet.
Hello, bitte sehr.
Hello canım.
Hallo, fahren Sie in mein... Sehr freundlich.
Tamamdır.
Grüezi, ist das?
Bu da tamam.
Danke sehr.
Moin, Sie wollen bestimmt sehr freundlich.
Ablacığım sen?
Mahlzeit. Hier, Dankeschön.
Hello, here's my...
Evet, hızlı hızlı hallediyoruz.
Hallo, ist sehr freundlich.
Karanlıkta göz gözü görmüyor ama yapıyorum.
Cool. Hallo, ciao.
Herhalde herkes bindi mi? Şöyle hemen bir kontrol edelim. 12 kişi var. 12 kişiyi almışız. Tamam. Yani buradan seferi başlat falan dememize gerek kalmıyor galiba. Kendi kendine başlıyor o. Sanırım yani. Baksana aracın neresinden gireceğimi göremiyorum ya. Allah Allah, niye bu kadar karanlık oldu? Şöyle bir dışarıdan görelim. Oh. Geri vites lambamız da bayağı aydınlatıyor. Mersin VIP Plus kaplamamızla beraber <laughs> bugün dediğim gibi Mersinlilere çalışıyorum. Abla zenci menci ama siz yanlış anlamayın yani, Mersinli o. <laughs> İçinden. Mersin'in tantunisi meşhur değil mi? Ben çok severim tantuniyi bu arada. Başka şimdi artık ucuz olsun diye tavuk tantuni de yapmaya başladılar. Ama aslında etlidir yani tantuni dediğim. Onun dışında başka nesi meşhur Mersin'in? Şöyle bir dönüşümüzü yapalım. Ben bu Skyliner'ı çok seviyorum. Neoplan'ın bütün aslında şeylerini, otobüslerini seviyorum. Ama zaten küçüklükten beri bir çift katlı otobüs, hani çift katlı otobüs sevgim var. O yüzden bu hem Skyliner yani hem Neoplan hem de işte şey olunca çok hoşuma gidiyor. Çift katlı olunca. Bir tek şu sinyal sesi biraz problem.
Acayip böyle kafamıza vururcasına bir sinyali var aracın. Neyse artık her güzelin bir kusuru olurmuş. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben çok hızlı gidiyorum diye laf edecekler büyük ihtimalle ama yol uzun sürüyor diyecektim ki aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Farklı bir yoldan gitmek istiyordum ben. Kaçırdık mı onu ya? Hayda. Bunda şey koyamıyoruz tabii değil mi? Neyse oradan sağa döneriz. Şu yoldan gitmek istiyorum. Şurada böyle bir şeyler falan var. Biraz değişik olsun ya. Hep aynı yollar, yani onların verdiği yollardan gidiyoruz. Bu sefer bir değişiklik yapacağım. Şöyle şuradan sağa döneceğim. Ondan sonra buradan sol şöyle. Umarım kaybolmayız diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hadi bakalım. O yüzden hızlı hızlı gitmek istiyorum ki kaybolursak en azından <laughs> zamanımız olsun yani. Vallahi duramayacağım. O durmak zorundayım çünkü araçlar durdu. Şimdi şurada ileride bir şeyimiz var. Zaten çevre yoluna çıkacağız. Ondan sonra ilk sağdan kaçacağız. Yapabiliriz herhalde ya, bilmiyorum. Sürekli böyle şeyde gitmek istemiyorum çünkü. Ana yolda. Orası böyle biraz daha sayfiye gibi veya şehir içi mi artık? Kar çok güzel yağıyor yalnız. Hadi ama. Sabahın köründe de bu kadar uzun bir ışık nedir yani? Yürü. Şöyle gideceğiz galiba. Yeşil tabelalar onlarda da varmış. Çevre yolu demek ki bütün ülkelerde aynı şekilde yeşil mi gösteriliyor acaba? Şu şeyi hiç görmüyorum yalnız. Aynayı. Oturuş pozisyonu olarak biraz geride oturmam lazım herhalde ama. Onu tabdan yapıyorduk galiba. Heh. Geri. Ana daha geri gidemiyoruz ki. O zaman bir anlamı yok. Nasıl çıkacağım buradan? Heh. <laughs> Çarpıyı görmedim. Birazcık uzun sürecek sanki bu yol var ya. Şöyle yine de aynaya bakmaya çalışayım. Usulden. Biraz böyle hava aydınlanmaya başladı sanki artık. En azından şeyi görebiliyoruz. Yolu falan biraz görebiliyoruz. Yani çok kötüydü. Hiçbir şey gözükmüyordu ya. Biz oraya gidene kadar zaten yıl olur. Mikrofonumu şöyle biraz yaklaştırayım. Galiba o yol çok uzun olacak. Şu navigasyonun şeyini değiştirebiliyorduk galiba ya. Ne hangi tuşlaydı unuttum onu. Uzaklaşabiliyordu. Hep aynı kalmıyordu bu navigasyon. Şu an bile 296 kilometre diyor. Yani klima çok soğuk.
Ich hätte einen
Ana klimayı ben ayarlamadım ki.
Ist es kalt.
Tamam. Klimayı açtım sadece. <laughs> 18 derece diyor. Zaten kar yağıyor dışarıda. İnsanları zatürre edeceğim. Şöyle dayıcım ben bir geçebilir miyim? Biz buradan dönmeyecekmişiz. Ha, burası şeymiş zaten ya. Pardon. Para ödeyecekmişiz burada. Paralı yola giriyoruz. Giremiyoruz. <laughs> Silecekler hemen ses yapıyor. Tüneldeyken veya işte böyle köprü altında falan silecek çalışınca hemen ses yapıyor. Buradan sağdan gireceğiz. Oo, viraja bak. Araç kaç beygir acaba? Bunlar kaç beygir oluyor? Kaç motor oluyor? Hiç bilmiyorum bu arada. Şöyle bir sola, pardon dönüşümüz var. Vay, kaldırıma sürtmeden döndük. Şimdi bu yol paralı yol değil mi? Paralı yoldan çıktık mı? Bir sesler geliyor. Lastikten mi geliyor? Lastik falan patlaması yok bildiğim kadarıyla bu oyunda. <laughs> Aa, bu yol zaten gidiş geliş galiba. Yok, çift şerit oldu. Baksana ya, yapıştırdım mı nasıl gidiyor? <laughs> Ne yapsak acaba ya? Normal yoldan mı gitsem? Zaten 300 kilometre. Video şimdiden 10 dakika oldu. 300 kilometreye anca mı gideriz? Şey neredeydi ya? Hı, hız sabitlemeyi açayım. Zaten yüzü geçemiyoruz. Şöyle bir bakayım tekrar. Biz daha buradayız. Buradan böyle ancak Turs'a gideriz. Yani şu aradaki yolları ne zaman nasıl kullanacağız ki? Bize hiç kullanma imkanı tanımazsa. Başka türlü oraları kullanamayız ki. Şu yollar falan. Hiç gitmeyeceğimiz yollar yani onlar. Ben denemek istiyorum şansımı ya. Yapamazsak da yapamadık deriz. Artık ne yapalım? Ama döneceğim. Navigasyon değişecek mi? Onu merak ediyorum. Kendi kendine yenileyecek mi mesela?
Sanki güncellemiyordu diye hatırlıyorum yeni yola girdikten sonra. Böyle ETS'deki gibi. Bakalım. Hiç farklı yola girmemiş de olabilirim bu arada. Hiç böyle anarşiklik yapmadım galiba. Yani şey ne diyorsa, navigasyon ne diyorsa oradan gittik diye hatırlıyorum. Bir tek bir bölümde ki belki kartlara koymuş olabilirim. Ters yöne girdik falan diye böyle bir bölümüm vardı. Orada mesela o şeyin navigasyonun söylemediği yoldan gittim. Onda da değiştirmemişti diye hatırlıyorum. Burada ne diyor mesela şimdi? Nantes. Biz şimdi Nantes tarafına doğru gidip oradan şuradan dönmemiz lazım. Buradan dönüş var mı? Aa, ha var işte şu. Buradan böyle dönebiliyoruz. Tamam. Döneceğim ya. Gidemezsek de gidemeyiz. İptal ederim <laughs> olmazsa. Hiç problem değil. Bakalım şimdi güncelleyecek mi? Girdim bu yola. Hala güncellemedi. Hala güncellemedi. <laughs> Aa, güncelledi. Vallahi güncelledi. Değiştiriyormuş demek ki. Ama bizi şimdi eski yola geri mi döndürmeye çalışacak acaba sürekli? Yoksa yeni yola adapte oldu mu? Ha bak burada mesela şey eski yolu gösteriyor. Buradan gitmeliydin ama diyor. Aşağıdan tekrar yukarı çıkarıp indirdi. Yok abi ben şu aradan gideceğim ya. Allah Allah. İnatla beni oraya sokmuyor. Şey yapsak. Of dönmedi. Biz bence şu haritayı açalım. En azından oradan şeyi görürüz. Hadi kapan. Heh. Şu an 345 oldu. 300'dü mesela o zaman. Şimdi arttı. Bence biz çok arttırmayacağız gibi geliyor bana şeyi, kilometreyi. Çünkü o arayola değil de tekrar yukarıya çıkartmak istiyor. Aa, sizde oralar gözükmüyor mu ya? Kameramı bir saniye arkadaşlar. Kameramı bir tık yukarı almam lazım ki siz de görün. Evet şimdi gözüküyor. Ben biraz yukarıda kaldım. Güzel oldu. Dön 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 dön. Bu aralar bir şeylerle uğraşıyorum arkadaşlar. Hani belki böyle video gelmeyen gün olabilir. Zaten hafta sonu hani video koymuyorum ben çoğunlukla. Hafta içi için söylüyorum. Hafta içi 5 gün hani ben normalde video atıyorum ama arada kaçan gün olabilir. Şimdiden bilgisini vereyim. Sebebini de zaten yakın zamanda öğrenirsiniz eğer bir aksilik çıkmazsa diyeceğim.
Ama büyük ihtimalle hani arada boşluk bırakmadan yapmaya çalışacağım. Biraz zor olacak ama onu halletmeye çalışıyorum. Böyle biraz stoklu gibi çekmem lazım çünkü videoları. O halletmem gereken şeyden dolayı. Buradan dönüş yok deme ya. Dönüş yok deme ne olur. Biz şimdiye kadar dönmüş olmalı mıydık? Ha yok, yaklaştık. Tamam, şimdi buradan bir yerden döneceğiz. Ne diyor? Paris. Paris tarafına döneceğiz hem de. Tamam. Buradan evet. Tam tahmin ettiğim gibi şuradan yukarıya döneceğiz. Bakalım bu sefer navigasyon ne yapacak? Kafayı yiyecek. Buralar şey olarak yavaş yollar galiba. Bu hıza göre ayarlı. Hani bir şey vardır ya. Hızlı rota, işte kısa rota, paralı yol seçme falan. Heh, kaç oldu? 328. Yine mi yukarıya çıkartıyor acaba bilmiyorum ama göreceğiz. Oba, bu yol gidiş gelişse yandık. Durdu. Abi bu kadar duracak ne var orada ya? Allah Allah. Hiçbir şey yok ortada. Adam resmen bizi trolledi yani. Sonra da bastı gitti. Neyse, gündüz oldu artık. En azından önümüzü falan görüyoruz. Ben navigasyona güvenmemeliyim tahminimce. Çünkü o bizi tekrar eski yola döndürmeye çalışabilir. Eğer yol çok uzadıysa artık yapacak bir şey yok. Belki arada bazı yerleri hızlandırırım. Bilemiyorum. Hani tamamen kesmek yerine videoyu hızlandırabilirim. Böyle bir şey daha güzel olabilir. Şöyle bir bakalım nereden götürtüyor. Evet, yine saçma sapan yerlerden götürtüyor. Ama biz şuradan bir dakika ne yaptık mı? Şuradan şöyle, şuradan şöyle çıktık mı? Buradan dümdüz şöyle çıkarız buraya. Evet. Bakalım çok mu uzun sürecek? Şimdiden zaten uzadı bile. Yani çok yavaş da gitmiyoruz tabii. Yol bizi yavaşlatmıyor aslında. Yine 100'le gidiyoruz. Hız sınırı olarak düşük değil ama yollar herhalde virajlı falan diye mi bilmiyorum. Bu yola sokmuyor nedense. Onun dediği rotaya uymamız için böyle ısrarla çabaladı. Ama biz başka rotadan gideceğiz. Şimdi ben bu araları birazcık hızlandırayım arkadaşlar. Sonrasında zaten yaklaştığımızda tekrar görüşürüz.
Evet, şehrimize yaklaştık. Şuradan dönüşümüzü alalım. Umarım hani o aradaki hızlandırmış olduğum kısmı izlemişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yollardan geçtik. Yani ben neden bu yolları vermiyor hala anlamış değilim ama bence bu yolları sizler de kullanmalısınız. Yani Fernbus oynuyorsanız size navigasyonun dayattığı yolda gitmek zorunda değilsiniz tabii ki. O yüzden böyle farklı yollar keşfetmek lazım. Belki birazcık daha uzun sürüyor olabilir normale göre ama daha güzel yollardı yani bence. Şu da zaten bizim normalde gelmemiz gereken yolmuş. Sarıyla gösteriliyor gördüğünüz gibi. Yani orası aslında navigasyonun bizi getireceği yoldu. Şuradan gelecektik yani. Hemen sağ taraftan. Ama ben buradan gelmeyi tercih ettim. Navigasyon kendi kendine yaklaşıyor. Ama hiç yaklaşmaması gerektiği kadar yaklaşıyor. Saçma sapan bir zoom olayına giriyor. Neden yapmışlar bunu anlamadım. Sonra uzaklaşıyor. Siz hızlandığınız zaman kademeli bir şekilde uzaklaşıyor. Ama yeterince de uzaklaşmıyor bence. Daha da uzaklaşsa çok daha güzel olur. Şimdi paralı yola girmiş miydik, çıkmış mıydık? O kadar çok paralı yola girip çıktım ki hatırlamıyorum. 4 tane mi? 5 tane mi ne paralı yoldan geçtik galiba. Aa, bu beklemesiz miymiş burası? Mantıklı. Of. Çukurlar acayip şey yapıyor. Bozuyor aracı. Şimdi yaklaşmış olmamız lazım. 11 kilometre diyor. Yani ben olabildiğince hani yakın açmak istedim yayını, kamerayı işte artık her ne derseniz. O aradaki kısmı da bakalım hızlandırabileceğim kadar hızlandıracağım. Sizleri de sıkmasın diye. Çünkü gerçekten hani boş yolda bu sefer ben çok konuşmak zorunda kalıyorum. Hani bomboş gidip gelmeyelim diye. Biz bu seferlik de böyle olsun. Arayı hızlandırmış olayım hem de görün. Bazen kesiyorum. Hani kestiğim zaman bu sefer hiç göremiyorsunuz ama ben bu yolları görmenizi istediğim için bu sefer böyle bir şey tercih ettim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi nerede bizim terminalimiz? Umarım böyle güzel bir terminali vardır. Yolun kenarına bırakmayız insancıklarımızı. Bakalım şuradan şöyle döneceğiz. Parking de bilmem ne. Otobüs bayağı büyük olduğu için milimle sığıyoruz yani şu an her yere. Bu yollar... Aa, yok artık.
Abi bu tabelayı oraya koymak gerçekten kimin fikriydi? <laughs> Tabelaya vurdum. Şaka gibi. Yani tabelaya aynayı falan değil, direkt otobüsü vurdum yani. <laughs> Öyle bir yere koymuşlar ki bir de sipsivri böyle. Otobüsün camlar falan kırılmıştı yani eğer gerçek olsaydı. Neyse, şurası bir terminale benziyor. Az buçuk. En azından hani böyle yolun kenarında bırakmıyoruz. Biraz terminalimsi bir şey yapmışlar. Otobüsler de şurada dursun şeklinde. Neyse ki buraya bırakacağız. Yolumuz bayağı uzun sürdü. Hani siz bir kısmını hızlandırılmış görseniz de bayağı hızlı geldik.
War echt mal ein Beispiel.
Uzun sürdü ama evet, insanlar indiler. Şöyle hemen şu bagajları da açalım. Otobüsün arkasına gitmek istemiyorum çünkü gerçekten çok gürültü oluyor. Şöyle şuralarda bir yerde insanları da göstererek bitirelim. Yani umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.